Tr724 YouTube kanalında Muhsin Ahmet Karabay'ın Erdoğan Karamollaoğlu'ndan bu sözlerin intikamını aldı başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu görüşmesinde yaşanan koltuk krizinin ortaya çıkardığı tablo, görüşmenin içeriğinden daha çok konuşuluyor. Erdoğan'ın yaptığı bir intikam alma girişimi. En başta bir noktayı açıklığa kavuşturayım. Erdoğan, Karamollaoğlu görüşmesi Beştepe'den yapılan bir davet değil, Saadet liderinin talebi üzerine gerçekleşti. Karamollaoğlu'nun bir süre önce başlattığı liderler turu çerçevesinde gerçekleşti. Karamollaoğlu'nun daha önce Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ali Babacan ve öteki liderlerle yaptığı görüşmelerin devamıydı. Daha net ifadeyle Erdoğan'la Cumhurbaşkanı kimliğiyle değil, AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla görüştü. Esas itibariyle AK Parti Genel Merkezi'nde yapılması gereken görüşmeye adres olarak Beştepe'nin verilmesi Karamollaoğlu'nun değil Erdoğan'ın tercihi olmalı. Erdoğan'ın konuğu Karamollaoğlu'na oturacağı yeri eliyle göstermesine ilişkin ayrıntıları TR724'ün Temel Karamollaoğlu'nun oturacağı koltuğu Erdoğan gösterdi başlıklı haberinden okuyabilirsiniz. Bir cümleyle özetlemek gerekirse, Karamollaoğlu'yla sarayda görüşen Erdoğan, konuğunu kabul ettiğinde yanındaki tekli koltuğu değil, ilerideki üçlü kanepeye oturmasını eliyle yönlendiriyor. Görüşmenin bütünüyle gergin bir atmosferde geçeceği daha baştan belli. Nasılsınız sorusu cevaplanmayıp havada kalıyor. Karşılamada muhatabının yüzüne bakmıyor. Dahası ifadelerde gizlenmeye gerek görmeden açıkça sergilenen bir küçümseme var. Yaş olarak kendisinden hayli büyük. Karamollaoğlu 1941 doğumlu. Kısacası bu kareler ve video Erdoğan'ın iç dünyasını göstermek için akılda tutulacak türden. Erdoğan sırf kibir ve öfkesini tatmin etmek için konuğuna ısrar edercesine karşıdaki kanepeyi işaret ederek gösteriyor. Erdoğan daha geçenlerde MHP lideri Cumhur İttifakı ortağı Devlet Bahçeli'yi kabulünde yanındaki koltuğa oturtmuştu. Sadece Bahçeli ile de sınırlı değil. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun talebi üzerine daha adaylığı sırasında gerçekleşen görüşme de aynı çerçevede gerçekleşmişti. Şunu unutmayalım ki bu görüntüler Karamollaoğlu'nu küçültmez. Görüntüler nedense Türkiye'nin Tel Aviv Büyükelçisi Oğuz Çelikkol'un Ocak 2010'da gerçekleşen İsrail Dışişleri Bakan Yardımcısı Deni Ayalon'u ziyaretinde yaşanan görüntüleri çağrıştırdı. Unutulmayacağı gibi İsrailli Bakan Yardımcısı Büyükelçi Çelikkol'u alçak koltuğa oturtup sonra da algısı eksik olanlar varsa diye gazetecilere açıkça "Görüyorsunuz, o bizden aşağıda oturuyor, biz yüksekteyiz ve burada sadece İsrail bayrağı var" diye konuşmuştu.
Dünkü Beştepe'deki görüntüleri izleyenlerin Tel Aviv'de yaşananları çağrıştırmadığını düşünenler kendi zihinlerine pranga vuruyorlar demektir. Kimse kalkıp Erdoğan'ı İsrailli bakana mı benzetiyorsun demeye kalkmasın. Teşbihte hata olmaz deyimi bu tür benzetmeler için kullanılır. İki olay veya konu arasında kurulan benzetmede söz konusu olan kıyaslama, benzetmeye konu olan olay veya konuyla sınırlı kalır. Beştepe'de Karamollaoğlu'nu aşağılamak için sergilenen tablo Saadet Partisi liderini küçültmez. Bu tabloyu sergileyenin tavrını sorgulamaya açar. Yapmak istediğinin tam tersine bir sonuç ortaya çıkarır denirse iddialı bir cümle kurulmuş olmaz. Burada cevabı aranması gereken bir soru var. Karamollaoğlu Erdoğan'ı bu kadar kızdıracak ne yaptı? Hemen söyleyeyim, çok şey yaptı, yapıyor. Bir kez seçmen kitlesi daralmış olsa da Saadet Partisi'nin milli görüş çizgisinin idealist kesiminin hala bayraktarlığını yaptığına inanılıyor. Milli görüşün menfaatçi kesimi AK Parti'ye gitti, idealistleri Saadet Partisi'nde kaldı diyenler pek de haksız sayılmazlar. Saadet Partisi'ni AK Parti'ye yamama girişimleri Oğuzhan Asiltürk'ün ölümüyle ana omurgasını kaybetmiş oldu. Karamollaoğlu 1 Ekim 2021 tarihinden itibaren Milli Görüş'ün tek lideri konumunda. Bir kere Erdoğan, Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu üyesi Asiltürk'ün hayatta olduğundan daha güçlü bir Karamollaoğlu'yla karşılaşmış olmaktan dolayı öfkeli. Esas kızdıransa Karamollaoğlu'nun görüşmeye katılmadan 1-2 saat önce haftalık basın toplantısında söyledikleri oldu. Ülkenin daha iyi yönetilebilmesi için görüşlerini açıkladı. Bir gazeteci Erdoğan'la yapacağı görüşmeyi hatırlatarak Cumhurbaşkanlığı sistemine yönelik eleştirilerin gündeme gelip gelmeyeceğini sordu. Bazı endişelerimizi gündeme getireceğiz diyen Karamollaoğlu, biz bugünkü haliyle denetlenemeyen bir başkanlık sisteminin doğru olmadığı kanaatindeyiz diyerek sistemde denetlemenin olmadığını söylüyor. Yarım saatten uzun olan videonun 30 dakikasından sonra medya mensuplarının konuyla ilgili sorularına cevap veriyor. Erdoğan 5 yılda bir yapılan seçimi denetleme olarak yeterli görürken, Karamollaoğlu seçimin başka, denetlemenin başka olduğunun altını çiziyor. Bu sözlerden sonra gittiği Beştepe'de tartışılan karşılamaya muhatap oluyor. Eleştirilmeye asla tahammül edemeyen Cumhurbaşkanlığı makamında oturan ve kendisini Türkiye'nin tek adamı olarak gören Erdoğan da muhatabından bunun intikamını alıyor. Yaşananlarla ilgili en doğru değerlendirmeyi Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kaya, görüntüleri kamuoyunun takdirine bırakıyorum diyerek yaptı.